Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Kasım Çarşamba. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi haberler var. Şirketlere ait ve gündemle alakalı bazı haberleri sizlerle paylaşacağım. İlk haber M I A Teknoloji'nin yeni iş ilişkisi. Akıllı şehir projeleri kapsamında yeni iş ilişkisi diye özet bilgi verilmiş. Açıklamada şöyle: M I A Teknoloji olarak uzmanlaşmış olduğumuz alanlardan biri olan akıllı şehir projeleri kapsamında yurt dışında uluslararası bir şirket ile dört yüz yirmi dört bin dolar değerinde yazılım sözleşmesi imzalanmış. Söz konusu yazılım proje kapsamında sürücü kara liste yönetimi, rota planlama, R M A takiple saha operasyon yönetim sistemlerini uygulamaya alacaktır. Teknoloji ve yazılım üreterek yurt dışına ihraç etmek ana hedeflerimizden olmaya devam edecektir. İlgili projenin de teslimatı ivedilikle yapılacaktır denmiş arkadaşlar. M I A Teknoloji'nin haberi bu. Bir haberde İdealist Gayrimenkul'ün arkadaşlar kayıtlı sermaye tavanı ile ilgili S P K'ya başvurmuşlar. Ee, başvurunun sonucu var. Onaylanmış. iki yüz elli milyon kayıtlı sermaye tavanı yedi yüz elli milyon T L olacak. S P K'ya on altı Ekim iki bin yirmi dörtte başvurulmuş. S P K'da bu başvuruyu on dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihinde, yani dün onaylamış arkadaşlar. Kayıtlı sermaye tavanı artırma haberi İdealist Gayrimenkul'ün. Bir haber daha var. D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin yeni iş ilişkisi. Özet bilgi: buğday satış işlemi. Açıklama şöyle: şirketimizce satışa konu edilen gerek tarım gerekse tarım dışı emtianın çeşitlendirilmesi konusundaki çalışmalara devam edilmektedir. Bu kapsamda yurt içi yerleşik bir alıcıya toplam elli beş milyon dokuz yüz yetmiş dört bin beş yüz T L tutarında buğday satışı gerçekleştirilmiş olup bu işlem şirketimizin ilk buğday satışıdır. Yeni işinde ciroya olumlu etkisinin olması beklendiği belirtilmiş. D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin elli beş milyon dokuz yüz yetmiş dört bin beş yüz T L tutarında buğday satışı haberi arkadaşlar. Şimdi bugünkü gelişmelerde şimdi merkez bankaları faiz kararlarını açıklıyorlar. Yurt dışından haberdar olmamız için faizler, enflasyon ne durumda? Bunları sizlerle paylaşıyorum. Endonezya Merkez Bankası mevduat faiz oranında değişikliğe gitmedi. Endonezya'da faizler yüzde beş nokta yirmi beşte sabit bırakıldı arkadaşlar. Bir de Güney Afrika'da TÜFE rakamları açıklandı. Güney Afrika Ekim'de tüketici fiyatları aylıkta yüzde sıfır nokta bir düşmüş.
Yıllıkta TÜFE yüzde iki nokta sekiz gelmiş arkadaşlar. Güney Afrika'da Ekim'de tüketici fiyatları yıllık yüzde iki nokta sekiz artmış. İzlanda Merkez Bankası faiz oranını elli baz puan indirdi. İzlanda'da elli baz puanlık indirim oldu ve faizler yüzde sekiz buçuğa çekilmiş. İzlanda'da elli baz puanlık indirim ve faizler yüzde sekiz buçuk olmuş. Almanya'da Ekim'de üretici fiyatları yıllık bazda yüzde bir nokta bir düşmüş. Üfe rakamı Almanya'da yıllıkta yüzde bir nokta bir düşmüş. Ekim'de Almanya'da üretici fiyatları aylıkta yüzde sıfır nokta iki artmış. İngiltere'de de Ekim'de TÜFE aylık bazda yüzde sıfır nokta altı artmış. Aylık artış yüzde sıfır nokta altı İngiltere'de TÜFE rakamı. Yıllıktaki artış ise İngiltere'de TÜFE'de yüzde iki nokta üç olmuş arkadaşlar. Bizde de yarın Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun faiz kararı açıklanacak. Bakalım bizde herhangi bir değişiklik yapılacak mı? Evet, gündeme dair şu anda öğle arası haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.